Evet arkadaşlar, bugün yedi Şubat iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi her yer kar. Acayip fırtına var. Yerlerde buz gibi. Hava hala paşa yuvasında, gördüğünüz gibi. Bile görünüyor mu bilmiyorum ki. Evet, görünüyor. Yiyeceklerini verdik burada. Bakın arkadaşlar. Ateş de arka tarafta bekliyor. Ateş! Koçum benim. O da oraya bekliyor. Johnny de buradan serbest gezen köpeğimiz. Ortalığı bekliyor. Bakın arkadaşlar. Kümesten zar zor çıkıyor. Buradan geldi. Şuradaki karın yüksekliği, kümesten önünde kırk santim kar var. Görüyorsunuz. Biraz açtım ben. Güvercinler yemlerini veriyoruz. Dur oğlum, dur. Çekil. Çekil. Çekil Johnny bak. Çekim yapıyoruz şurada. Gördüğünüz gibi kümeslerin içinde bile kar dolmuş. Ondan sonra burada da bunları bodruma alacağız. Çok soğuk çünkü bugünlerde. Evet, otobüs gidiyor. Çalışıyor çok şükür. Burası rırların kümesi. Şurada da güvercinler var. Kar içine kadar nüfuz etmiş gördüğünüz gibi. Burada da somondorlar var. Birazdan onları çekeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan bakarsak karın ne kadar yüksek olduğunu görürüz. Buna rağmen Bresselerin yumurtalarında görebiliyoruz. yedi Şubat iki bin yirmi beş. Bakın burada somondorlar var. Biraz hırpalanmış. Şu arka tarafta şimdi göstereceğim. Evet. İşte şunlar. Horozlar da burada. Kışın içinde güvercinlerle beraber kalıyorlar. Burada da beyaz breseler ve güvercinlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar. Kar olağanca hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi soğukla mücadeleye devam. İnşallah bu ırkı yaygınlaştıracağız. Herkese selamlar.